Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor ve bugün İstanbul Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de Therapia Garden Psikoloji'ye konuk olduk ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanımız Erhan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Erhan Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Erhan Bey, sektörünüzden bahsedeceğiz ama öncelikle biz sizleri tanımak istiyoruz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, ismim Erhan Tuncel. bin dokuz yüz yetmiş sekiz Bursa doğumluyum. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi mezunuyum. Evliyim. Eşim uzman klinik psikolog. İki de çocuğumuz var. İkisi de erkek çocuğu. O şekilde.
Evet, biraz burayı tanıyalım o zaman. Neler yapıyoruz burada?
Şöyle, iki bin on dört yılında biz kurulduk. Çekmeköy'de kurulduk. iki bin on altı yılında da Ataşehir'de ikinci şubemizi açtık. E, Sektöre giriş amacımız da zaten ben tıp doktoru, eşim de uzman klinik psikolog olduğu için e, sektördeki kaliteli e, psikoloji merkezlerindeki e, boşluğu değerlendirmek açısından artı da danışanlara daha iyi hizmet verebilecek bir merkezi yaratabilmek açısından kurulduk. E, neler yapıyoruz? E, çocuk, ergen, çift, e, bireysel terapi, cinsel terapi, e, konuşma bozukluğu ve dil terapisi dallarında e, psikoterapi hizmetleri veriyoruz. E, oyun terapisi, E M D R terapisi, hipnoterapi gibi e, bilimsel e, verilerden yararlanıyoruz. Ama esas amacımız bizim e, kişiyi tanıdıktan sonra ona uygun, en uygun psikoterapi yöntemini seçerek e, ona faydalı olabilmek. on sekiz kişilik bir dev kadromuz var. E, Bu kadronun içerisinde e, uzman, doktor ve e, doçentlerden oluşan akademik kadrosu olan kişilerle çalışıyoruz. E, Her zaman en iyi uzmanları hedefledik. E, Bu şekilde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Peki nelere dikkat ediyorsunuz?
Nelere dikkat ediyoruz? Bir kere çalıştırdığımız psikolog arkadaşların kesinlikle bizim için geçmiş background'ı çok önemli. Belli üniversitelerden mezun ve yurt dışı ihtisası olan uzmanlarla çalışıyoruz. Dünyadaki tüm gelişen yeni akımları takip ediyoruz. Tüm bilimsel verileri, tüm bilimsel gelişmeleri yakından takip eden bir uzman kadrosuna sahibiz. Bizim için öncelik danışanın fayda görmesidir. Biz çok büyük büyük reklam bütçeleri ayırmadan büyüyoruz. Bizim için en büyük reklam her zaman referans, kişilerden gelen referanslarla olmuştur. O şekilde hep ayakta durduk. iki bin on yedinin sonuna doğru da akademimizi kuruyoruz. Psikoterapi, Terapiye Garden Psikoterapi Akademisi'ni kuruyoruz. Orada da artık psikologların eğitimlerini e, yapmaya başlayacağız. Artık konuşma ve dil bozukluğu terapisi üzerine üçüncü şubemizi o şekilde kuracağız. Çünkü biz bugüne kadar iki bin on altı yılının sonuna kadar konuşma ve dil terapisi yoktu bizim bünyemizde. Diğer saydığım psikoterapilerin hepsi vardı ama konuşma bozukluğu yoktu. iki bin on yedide onun da birimini kurduk. O şekilde hizmetlerimize devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki psikolog denince bir korkulur bilirsiniz. Ee, neler aktaracaksınız izleyicilerimize bu konuda?
Şöyle, e, Türkiye'de tabii ki psikoloji kavramı, psikolog kavramı yeni yeni gelişiyor. E, Eskilerden beri hep e, psikoloğa gittiği zaman insanlar çevresine söyleyemezlerdi, gizli tutarlardı.
Evet.
Hep böyle ben deli miyim kavramı vardı. Ama halbuki Avrupa'da ve gelişmiş ülkelerde psikolog kavramı insanların sürekli gittiği, sürekli iletişimde olduğu, hatta devletin desteklediği, devletin ödediği bir sistem haline gelmişti.
Hı hı.
Türkiye'de yeni yeni oturuyor bu sistem. İnsanlar artık anlamaya başladı. İnsanlar artık bunun bir normal bir rahatsızlık gibi ya da hiç rahatsızlık olmadan bile günün stresini, günün üzerindeki birikimini çok biriktirmeden gidebileceği, rahatlayabileceği yer olduğunu anlamaya başladılar. Bizler tabii ki sırf depresyonla, panik atakla, sırf dikkat eksikliğiyle çalışmıyoruz. Bazen daha farklı bozukluklar ya da daha farklı danışanlar da gelebiliyor. Ama artık insanlar anladılar. Yani buraya gelen kişi zaten ortamımız da ona göre dizayn edilmiş durumda. Hastane ortamı gibi değil. Çünkü burası bir hastane değil. İnsanların rahatladığı, insanların stresini attığı bir merkez.
Evet. Teşekkür ediyoruz Erhan Bey vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Başka bir programda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız İstanbul Ataşehir dedik ve Ataşehir'de Terapia Garden Psikoloji'den sizlere sesleniyoruz. Şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.